Selam tatlım, hoş geldin. Üçüncü kişileri merak ediyorsunuz. Bakalım ne durumdalar üçüncü kişiler sizin ilişkinize tuz atanlar. Okey. Üçüncü kişi ve yetersiz bakiye. Tatlım, çoğunuz bu süreçten geçtiniz, gömdünüz ama çoğunuz da daha hala içindesiniz ve çıkamıyorsunuz. Şunu unutmayın ki varlığını yetersiz olanı yokluğu kayıp değildir. Bunu bir düşünün derim ben size. İlişkilerin boyutu. Önceden bağımlılık varmış tatlım. Ama tamamen tersine dönmüş. Ne bağlılıkları varsa hepsi çözülmüş. Yani eski şehvet, eski duygu, hiçbir şey yok. Bak, çözülmüş diyebiliriz. Yani tersine çıktığı için. So, yetersiz bakiye. Yetersiz bakiyenin düşünceleri, hayalleri, onunla bir yol alması hiçbir şey yerine gelmemiş. Yani sallantıda denge bozulmuş. Peki karşı taraf, üçüncü kişinin enerjisi, onun da korku dolu, onaylamadığı ve hoş görmediği bir şeyler olmuş. Yani kendinden mi utanıyordu? Yaptığından mı pişman oldu? Üçüncü kişi gerçekten pişman. İçinde olduğu durumdan utanç duymakta. Okey? Bunun da bir şeysi olmamış yani. Utanıyor. Belki kafası yerine geldi. Belki hatasını anladı. Belki de çoğunluk gibi yani bilinçsiz bu durumun içine düştü. Olabilir. Bilinçsiz. Şimdi içine dönmüş yetersiz bakiye. İçine dönmüş. İçindeki sırları ve hayatın gayesini keşfetmeye bakıyor. Ben ne yaptım? Nerede yanlış yaptım? Ve gittiği yolların her şeyin farkında. Farkına varıyor. Tamam mı? Geçmişe iç çekiyor. Özlüyor. Geçmişi özlüyor.
Bir şeylere başaramadığı için bir de üzüntü yaşıyor. Bilemedim bu üçüncü kişi için, bilemedim siz için. Okay. So, üçüncü kişi. <laughs> Evet, bir dönüşümde. Bir dönüşümde kendini yeniliyor. Olduğundan başka birisi olarak göstermiş kendisini. Şimdi kendisini yeniliyor. Yeniliyor veyahut da eski halini geri alıyor diyebilirim. Hani derler ya ya da hani yaparlar ya bazı çoğu kişi. Ben herkesten farklıyım. Olduğundan farklı gösterir kendini. Öyle göstermiş olabilir. So. Şimdilerde ikisinin aklından ne geçiyor? Ya da ne planları var? Enerjileri birbirlerine karşı nasıl? Okey. Yetersiz bakiye büyük bir pişmanlıkla karşı karşıya. Yüzleşme, suçluluk hissi, kendine kızma, acayip kendisine kızıyor. O sebepten iletişimi kesmiş arkadaşlar. İletişim kesik, tamamen duruk. Ya kendisi kesti ya karşı taraftan bloke edildi. Onu bilemem ama acayip bir pişmanlık var. Acayip kendine kızıyor. Neden bunu yaptım, şunu yaptım ya da yapmadım. <laughs> Kendi kendine muhakeme ediyor yani. Peki karşı taraf ne düşünüyor? Karşı taraf pes etmiş. Pes. Yani pes. Vazgeçmiş yani. Karşı tarafta vazgeçmiş arkadaşlar. Bu ilişkinin bir yere gideceği yok. Bakalım şurada ne çıkıyor. Yani ilişki bitmiş. Savrulmuşlar. Herkes bir tarafa savrulmuş. Bir rüzgar esmiş ve her taraf bir yere herkes bir yere savrulmuş. Yani çoğunlukla bu durumda. Üçüncü kişilerle finish. Tabula rasa. <laughs> Okay. Kendinize iyi bakın.